Meraklı biriyseniz şimdi anlatacaklarıma bir kulak verin. İnsan ölmeden 7 dakika önce neler yaşar biliyor musunuz? Gelin, hep beraber bakalım. Bakalım. Beynimiz var ya, gerçekten çok ilginç çalışıyor. İşte o son 7 dakikada bütün hayatınız bir film şeridi gibi gözlerinizin önünden geçebilirmiş. Belki de çoktan unuttuğunuz ne kadar anı varsa hepsi bir anda aklınıza geliverir. Sanki kendi hayat filminizi izler gibi oluyormuşsunuz. Ama bu sadece güzel, mutlu zamanlar olmuyor. Bazen pişmanlıklar, keşke dedikleriniz ya da yarım kalmış işler de aklınıza düşebilirmiş. Yani anlayacağınız bir sürü duygu aynı anda yaşanırmış. Hepsi birbirine karışmış. Bilim insanları bunun beynimizin her şeyi son bir kez gözden geçirmesi, bir anlam vermeye çalışması olduğunu söylüyor. Yani hayatınızdaki her şeyi son bir kez anlamlandırmaya çalışmak gibi bir durum bu. Aslında düşününce hem çok güzel hem de insanı derinden etkileyen bir şey bu. Yani bir dahaki sefere hayatın sonunu düşündüğünüzde unutmayın ki bu aslında çok güçlü ve duygusal bir yolculuk.